Honor'ın yeni akıllı telefonu Honor 50 elimizde. Bu videomuzda tüm detaylarıyla Honor 50'yi sizlere anlatıyoruz. Herkese merhaba, ben Cenk Tarhan. Evet, Honor'ın Huawei ile yollarını ayırmasından bu yana Avrupa'daki ilk telefonu diyebileceğimiz Honor 50 modeli sonunda elimizde. Bir süredir kullandığımız bu telefon aslında görünümüyle oldukça tanıdık geliyor. Zira ilginç bir şekilde Huawei Nova 9'a benziyor. Daha önce Huawei Nova 9'u da incelemiştik, hatırlarsınız. O videoya bakarsanız iki telefonun birbirine ne kadar benzediğini görebilirsiniz. Ancak bundan elbette kötü bir anlam çıkmasın. Zira bu tasarım şeklini ve arkadaki kameranın yerleşimini oldukça beğenmiştik. Honor 50 de böylece gayet güzel görünen bir telefon olmuş demek mümkün. Diğer yandan birazdan bahsedeceğimiz teknik özelliklere baktığımızda da Nova 9 ile neredeyse aynı telefon olduğunu söylemek de mümkün Honor 50 için. Bir takım noktalarda ise farklılıklar karşımıza çıkıyor ve bunun en önemlisi kamerada yaşanıyor. Bunu da geleceğiz. Şimdi hızlıca incelemeye başlayacak olursak Honor 50'nin premium orta segment akıllı telefonlardan biri olduğunu söyleyerek söze başlayabiliriz. Fiyatı ise bir hayli yüksek. Bunu baştan söyleyelim. Bu telefonu 128 GB'lık modeliyle 10.000 liraya satın alabiliyorsunuz. Bu anlamda karşısında rakibi çok fakat fiyatlar da aldı başını gitti. Artık biz de bu konu hakkında ne söylesek boş, artık bütçenize göre değerlendirirsiniz diyoruz. Honor 50 tasarımıyla oldukça güzel görünen, ekranıyla geniş ve oldukça güzel bir görüntü sağlayan telefonlardan biri. Ekranı 6.57 inç boyutunda olan telefon 1080'e 2340 piksel çözünürlüğünde görüntü üretebiliyor. Panelin OLED olması ortaya çok net görüntülerin çıkmasını sağlarken ekranda 1 milyardan fazla renk üretebildiğini de söyleyelim. HDR10 desteğinin bulunduğu ekranda ayrıca 120 Hz tazeleme hızı da mevcut durumda. Huawei Nova 9'un aksine Honor 50'de Android işletim sistemi var ve Google servisleri destekleniyor. Yani bu telefonda YouTube, Instagram, Facebook ve diğer türev uygulamaları direkt olarak Google Play mağazası üzerinden indirip kullanabiliyorsunuz. Android 11 işletim sistemiyle güncel bir yazılım desteğinin sunulduğu telefonda işlemci olarak da Snapdragon 778G kullanılıyor. 6 nanometre fabrikasyon sürecinin eseri olan bu işlemci 5G desteği de içeriyor. Böylece bu telefonla ülkemizde 5G kullanımı açıldığında en güncel mobil ağ desteğinden faydalanabileceksiniz. Yaptığımız testlerde Huawei Nova 9 ile yakın sonuçlar aldığını gördüğümüz telefon işlemci bazında Xiaomi 11T ve Samsung Galaxy A72'den daha iyi performans gösteriyor demek mümkün. Genel sistem performansında ise Xiaomi 11T'nin hemen gerisinde duran Honor 50 yine burada kendiyle aynı segmentte bulunan Galaxy A72'den daha iyi sonuç üretiyor. Ancak unutmamak gerekli ki Galaxy A72 ile arasında yaklaşık 3000 liralık bir fiyat farkı var. Genel kullanım noktasında gayet akıcı bir deneyim elde ettiğimiz Honor 50 gerek performans gerektiren uygulamalarda gerek grafik gücü yüksek oyunlarda gayet iyi bir kullanım sağlıyor. Buna pil ömrüyle de iyi şekilde eşlik ediyor. Telefonda 4300 mAh kapasitesinde bir batarya yer alıyor. Telefonda bu bataryasıyla 34 saate yakın telefon görüşmesi, 16 saat civarı web dolaşımı ve yaklaşık 20 saate yakın video oynatımında bulunabiliyor.
Bunlar da gayet başarılı değerler. Telefonun şarj hızı da yüksek. 30 dakika içinde %61 oranında şarj olabilen telefonun tam şarj olma süresi ise 54 dakika. Honor 50'nin Nova 9'a göre en önemli farkı kamerası oluyor. Telefonda ana kamera 108 megapiksel olurken arkada totalde 4 kamera yer alıyor. 8 megapiksel ultra geniş açılı kamera, 2 megapiksel makro kamera ve 2 megapiksel derinlik sensörü ile arka kamera kurulumu tamamlanırken selfie kamerası olarak da önde 32 megapiksellik bir ön kamera bulunuyor. Honor 50'nin fotoğraf çekimleri fazlasıyla iyi seviyede. Keskin karelere imza atan telefon dinamik aralık noktasında da iyi iş çıkarıyor. Fotoğraflarda renkleri doygun şekilde sergileyebilen Honor 50 düşük ışık ayarlarında bile fotoğraf konusunda tatmin edici davranıyor. Video noktasında da 4K video kaydında da bulunabilen telefon Gyro ACE desteğiyle de bu koşulda dengeli sonuçlara imza atıyor. Evet, sonuç olarak toparlayacak olursak Honor 50 gayet başarılı bir telefon olmuş diyebiliriz. Tasarımından performansına, kameralarından pil ömrüne kadar yönleriyle kendinden memnun bırakan bir telefon olmuş. Eksikleri arasında ise artırabilir hafıza desteğine ve 3.5 mm kulaklık girişine yer verilmemiş olmasını, ayrıca stereo ses desteği içermemesini gösterebiliriz. Elbette bir de fiyat var. Dediğimiz gibi şu an Honor 50'yi 10.000 lira fiyatla bulabiliyorsunuz. Bu noktada seçim size kalmış.